Değerli Çocuk Dünyası.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere abdest nasıl alınır onu anlatacağım. Önce niyet edilir. Euzu besmele çekilir. Allah'ım niyet eyledim senin rızan için abdest almaya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra eller üç kere güzelce yıkanır. Sonra ağzımıza üç kere su verilir. Burnumuza üç kere su verilir. Sonra yüzümüzü üç kere ovalayarak yıkanır. Sonra sağ kol dirseklerle beraber üç kere yıkanır. Sol kol üç kere dirseklerle beraber yıkanır. Başımızın dörtte birine mesh verilir. Kulaklar yıkanır. Boyun meshedilir. Sağ ayak üç kere yıkanır. Sol ayak üç kere yıkanılır. Abdest alırken suyu da israf etmeyelim.